Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ile Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü tarafından ortaklaşa yürütülen projeyle jeotermal kaynak suyu bulmak amacıyla çalışmalar sürüyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre Kaynak Geliştirme Daire Başkanlığı tarafından Merkez Sur İlçesi Çarıklı Mahallesi mevkisinde dört bin altı yüz altmış hektar alan üzerinde jeotermal kaynak suyu aramak için etüt çalışması yapıldı. Kentte olması muhtemel jeotermal kaynak suyunu bulmak amacıyla yürütülen proje kapsamında jeofizik çalışmaları tamamlandı, sondaj kuyusu delim çalışmalarına başlandı. Şu ana kadar altı yüz seksen metreye kadar ilerleme yapan M T A teknik elemanları iki bin iki yüz metreye kadar sondaj çalışmasına devam edecek. Jeotermal kaynak suyu temini halinde suyun mineral değerleri ve sıcaklığına bağlı olarak turizm ve tarımsal amaçlı olarak değerlendirilecek.